Merhaba herkese. Sabah sohbetlerimizin ikinci bölümünde karşı karşıyayız sizlerle. Bu sefer de yine umudun bileşenlerinden hayal kurmak dedik, düşünmek dedik. Hayallerimizi gerçekleştirmek için bilinçli bir eylem planına ihtiyacımız var dedik. İşte bu yolculuğunda da ikinci kariyerinde tasarımı tercih eden arkadaşımla sizi tanıştırmak istiyorum. Kendisi bu yolculukta nelerden etkilenmiş, nasıl bir yol planı izlemiş ve nasıl gerçekleştirmiş, bunlar hakkında size bilgi veriyor olacak. Selma Güven, hoş geldin.
Merhaba.
Çok kısa kendinden bahseder misin? İkinci kariyer dedim çünkü.
İkinci kariyerim finans sektöründe çalışıyordum.
Ya çalışma hayatının içindeyken,
Çalışma hayatım içindeyken de fotoğrafla her zaman ilgiliydim.
evet.
Bakmasını, sergileri gezmesini her zaman sevmişimdir. Bu fotoğraf bakmak sonra beni çekmeye yönlendirdi. Fotoğraf çekerken bu beni mitolojiye yönlendirdi. Mitoloji felsefeye yönlendirdi. Felsefe, bunların hepsiyle beraber uğraşırken kitap, her şey diyorsun.
Kitap okuyorsun, fotoğraf çekiyorsun ama bir şey eksik.
Yani bir şey eksik. Daha sonra kariyerimi değiştirme kararı aldıktan sonra ellerimle bir şey yapma ihtiyacı hissettim ve bu önceki birikimlerim otomatikman beni, daha öncesi de var tabii ki, ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorsunuz yaparken. Sonra da şey aklıma geldi.
Takılar.
Takılar ve ben takı bakmayı çok severim, takmayı severim, almayı severim, hediye etmeyi severim. Takıları zaten severim.
Ve bir de bunları kişiselleştirmeyi seviyorsun.
Evet, ve daha farklı, derilerinin daha farklı takmasını severim. Derken takı yapmaya karar verdim ve kendi ürünlerimde daha çok zaten yine mitoloji etkileri görülür, onlarla oynarım. Yine aynı süreç içinde bir de takı yapmaya başladım. Bunlar yine mitolojiden besleniyor veya artık her şeyi görüyorsun. Her şeye dikkat ediyor.
Her seyahatinde bir şey dikkatini çekiyor.
Her seyahatte. Her seyahatte veya fark etmiyor. Yemek yerken masa örtüsündeki şekil dikkatini çekiyor. Hemen orada ah buradan kolye olur, buradan şu olur. Yarısı hayata geçiyor, yarısı geçmiyor. Çünkü unutuyorsun bazen. <laughs> Bir kalem defter yanında olması lazım. Ya da fotoğrafını çekmen lazım.
Ama hep içgüdülerini takip ettiğini biliyorum senin.
Tabii.
Yani bir şeyi zorlamazsın, hep içgüdülerini takip edersin.
Yok. O şunda da öyle oluyor zaten. Bir takıya başlıyorsun. Ben bir yoldan çıkıyorum, başka bir yerden çıkıyorum. Çok böyle disiplinli bir tip olmadığımdan belki, bilmiyorum.
Peki tasarım yaparken mutluluğunu Ya da sana nasıl iyi geliyor?
Her şeyi unutuyorum.
Her şeyi
Her şeyi unutuyorum. Yani daha oraya oturduğum anda veya bir ürünü eğlemeye başladığım anda ya da yaparken ki bazen aman daha güzel olsun derken ürün elinde yok olabiliyor. Yani <laughs> hepsi oluyor.
<laughs>
Onda bile üzülmüyorum, gülmeye başlıyorum. Ya da kapatıyorsun ateşi, bir dinleneyim diyorsun. Şey güzel oluyor. Yani hep de şey söylerim zaten sevdiğim işin öyle. Aa çok kolay, çok kolay, çok basit. 2 dakikada yaptım. Hiçbir şey 2 dakikada yapmıyorsun aslında.
Evet.
Ama o kadar zamanı takip etmiyorum. O kadar umurumda olmuyor ki çok an, yani bir anda bitmiş gibi geliyor. Baktığın zaman 3 saat geçmiş oluyor.
Peki hani bir sonrasına ben şey diye sormak istiyorum. Hani yaptın tasarımını, koleksiyonun oldu, bitti. Ama sonra ne seni tetikliyor da hani ben şimdi bunlar için bir çalışayım işi.
Yine gördüğüm, etkilendiğim, oradaki bir yapraktan etkileniyorum.
Yine gördüm. Ha. Hı hı.
Veya ben takının sonsuzluğunu da seviyorum üretim aşamasında. 3D çizimini merak ediyorum, ona bakıyorum. İşte ne bileyim dolaşırken mücevhercilere bakıyorsun.
Mesela senin bu konuyla ilgilenenlere şunu da söylemek istiyorum. Selma bir şeyi görüp beğendiğinde bunu yapmakla ilgili de eğitimi kim veriyor? Nerede bu eğitimden faydalanabilirim? Bunu nasıl daha iyi yapabilirime de kafa yoruyor. Yani bir şekilde o konuda derinleşiyorsun, değil mi?
Evet, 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 evet.
Kitap okurken de öylesin çünkü. Yani kitapta da bir konu geldi, bilmediğin bir kavram. Sen orada da durur, o kavramı öğrenir.
Tabii tabii. Hatta sonra konudan sapıyorsun bazen. Bazen o yola bakmışım, aa niye burada bunu araştırıyorum oluyorum.
<laughs> Evet.
Ama o derinlemesini seviyorum.
Peki son sorum şu.
Aşağı derinlemeye gitmek.
Tasarımları yapmadan evvelki Selma ile şimdiki Selma arasında ne kattı?
Daha gözlemciyim.
Daha gözlemli.
Daha gözlem. Yani gözlem yapmayı zaten severdim. Oldum olası.
Sen de neyi kolaylaştırdı mesela hayatında?
Tasarım
Gözlemci olma yeteneğinin daha ön plana çıkması hayatında neleri kolaylaştırdı?
veya zorlaştırdı.
<laughs> Veya zorlaştırdı demeyelim.
<laughs>
Umuttan bahsediyoruz. <laughs> Neleri kolaylaştırdı?
Ay yok, bilmiyorum. Daha rahat karar verebiliyorum belki.
Mesela daha sakin bir insan mısın mesela?
Daha sakin. Yaşın getirdiği olgunluklar da olabiliyor.
<laughs> Öyle demeyelim.
<laughs>
<laughs> Peki sen tasarımla ilgilenenlere nerelerden başlasınlar? Şöyle bir iki üç adım.
Ya illa yani şey falan bilmiyorum. Herkes kendi dinlediği zaman kendi doğrusunu, yolunu buluyor.
Hı hı.
Kendini dinlemek çok önemli. Kim ne dere takılmamak önemli. Ama en önemli şey kendi içinde kendini bilip, gözlemleyip neyi sevdiğini bulduğun anda her şey akıyor büyük bir ihtimalle.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Tamam, çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.